İnsan dünyaya geldiğinde önce emekliyor, ardından bir ayağa kalkıyor ve ardından yürüyor, hatta koşuyor ve ileride maratonlara katılıp dünya birincisi bile olabiliyor. Bu insanın maddi yönden bir nevi seyri sülûku, bunun bir de manevi boyutu var. Manevi yönden de insan şöyle bir doğrulur, ayağa kalkar ve hayli ilerleyebilir. Bununla ilgili bir bölüm değerlendireceğiz. Tembih, ihtar, itizar. Tembih, uyarma, ihtar, hatırlatma, itizar, özür beyan etme. İ'lem enne hâzî risale, bu risale, nev'u tefsirin şuhudiyyin li ba'dil âyâtil Kur'âniyye. Kur'an'ın bazı ayetlerinin bir nevi şuhudi tefsiridir. Ve mâ fîhâ minel mesâil, onda olan meseleler ezahiru, bir takım çiçeklerdir. Uktutifet min cennetil furkanil hakim. Furkan Hakim'in cennetlerinden koparılmış bir kısım çiçeklerdir. Fela yuhişke ma fi ibaratiha minel işkal vel icmal vel icaz. Onun ibaresinde bulunan işkal, icmal, icaz seni ürkütmesin. İşkal yani müşkil oluş, icmal mücmel bir şekilde ifade edilmesi, icaz ise veciz olarak anlatılması. Fekerrir mütalaateha, bunu mütalaya devam et. Tekrar ve tekrar mütalaa et. Hatta yenfeti aleke sırru tekrarı tekrarıl Kur'an emthale lehu mulkü semavati vel ard. Kur'an-ı Kerim'de lehu mulkü semavati vel ard, göklerin ve yerin mülkü onundur. Bu mealde ayetler var. Bu gibi ayetlerin tekrarının sırrı sana açılsın. Ve la tahaf min temerrudin nefs. Nefsin temerrüdünden, inadından da korkma. لِأَنَّ nefsiyel emmâretel mütemerridetel mütecebbira. Çünkü benim mütemerrit, mütecebbir olan, inatçı, zorba olan nefsi emmarem, ingadet ve züllilet tahte satveti mâ fî hâzî risale minel hakaik. Çünkü benim inatçı ve zorba nefsi emmarem bu risaledeki hakikatlerin satveti altında tezellül ile boyun eğdi. Bel şeytaniyer racim ufhime venhanese. Şeytan-ı racimim de sinip sesini kesti.
Kün men şi'te, kim olursan ol, felâ nefsuke etgâ ve a'sa min nefsi, senin nefsin benim nefsimden daha taği, daha asi değildir. Ve lâ şeytanuke agva ve eşkâ min şeytani, senin şeytanın da benim şeytanımdan daha aldatıcı, daha şaki değildir. Bediüzzaman burada tevazu kabilinden bunu söylemiş olabilir. Yani senin nefsin benim nefsimden daha taği, daha asi değildir. Şeytanın benim şeytanımdan daha aldatıcı ve daha şaki değildir. Tevazu kabilinden söylenmiş olabilir. Ama şöyle de düşünülebilir. Dağına göre kışı olur. Büyük zatların imtihanı da büyük olur. Bu açıdan da bakılabilir. Eyyühel gari, ey okuyucu, La tahsebenne berahinet tevhid ve mezahirahu fil babil evvel yuni ba'duha an ba'd. Birinci babtaki tevhidin delilleri ve mazharlarının mutlak olarak birbirine ihtiyaç bırakmayacağını zannetme. İz şahettül ihtiyaç ila kulli vahidin fi makamin mahsus. Çünkü ben onlardan her birine mahsus bir makamda ihtiyaç gördüm. İz gat tülci'u el hareketül cihadiyye ila mevki'in la budde lil halas min fethi babin fi zâlikel mevki. Keza mücahede hareketi beni zaman zaman öyle bir mevkiye zorluyordu ki kurtulmak için bu mevkide bir kapı açmak gerekiyordu. İz la yeteyesseru fi zâlikel an et-tahavvul ilel evvâbil uhar el meftuha. Ayrıca o anda açık olan diğer kapılara yönelmek kolay olmuyordu. Ve keza la tazunnenne enni bi ihtiyari eşkeltu aleyke ibarete hâzihi risale. Keza sakın sakın bu risalenin ibaresini kendi tercihimle zorlaştırdığımı zannetmem. İz hâzihi risale, çünkü bu risale mükalemat fücaiye ma'a nefsi fi vaktin müthiş. Çünkü bu risale müthiş, dehşetli bir vakitte nefsimle yapılan ani ve irticali konuşmalardır. Vel kelimat innema tevelledet fi ethnai mücadeletin haile ke i'sarin yetesaravu fihi el envar ma'an niran. Kelimeleri niran ve nurların, ateşlerin, nurların birbirleriyle boğuştukları fırtınalı müthiş bir mücadele hengamesinde doğmuştur.
Yetedahracu ra'si fi anin vahid minel evc ilel hadid ve minel hadid ilel evc minel thera ilel süreyya. Başım bir anda kah zirveden yere, kah yerden zirveye, seradan Süreyya'ya yuvarlanıyordu. Bazıları buna entelektüel kriz diyorlar. Düşünen insanlar bu gibi iç dünyalarında hayli çalkantılar yaşıyor. Yani denizin dalgalı halleri gibi adeta nefisle, şeytanla mücadele esnasında hayli hareketli anlar yaşanmakta. İz selektu tarigan gayre mesluk fi berzah beynel akıl vel kalp. Çünkü akıl ile kalp arasında bir berzahta daha önce gidilmemiş bir yolda sülük etmiştim. Burada akıl kalp arası bir berzah. Yani bazıları filozoflar gibi, kelamcılar gibi akılla gitmişler. Bazıları tasavvuf ehli gibi kalple gitmişler. Bediüzzaman Mesnevi'de akıl kalp arası bir yolda ikisini cem ederek ve birbirine arkadaş yaparak gittiğini söylüyor. Ve dara akli min dehşeti sukut ve suud. Sukut ve suudun dehşetinden, yani böyle iniş çıkışlardan e, aklım dönmüştü. Feküllema sadeftu nuran nasabtu aleyhi alameten li etezekkerehu biha. Bundan dolayı bir nur bulduğum zaman onunla hatırlayayım diye hemen üstüne bir alamet dikiyordum. Ve kethiren ma ada'u kelimeten ala ma la yumkinu li et-tabiru anhu lil ihtar ve tezkir la lit-delale. Çoğu kere ifade edemediğim bir manaya tek bir kelime bırakıyordum. Bunlar ihtar ve tezkir içindi, hatırlamak için, yoksa delalet için değildi. Fekethiren ma, çoğu kere nasabtu kelime vahide ala nurin azim. Ekseriyette çok büyük bir nura ancak bir kelime ile işaret ettim. Sümme şahettu, sonra gördüm ki enne ulaikel envar ellezine yemudduneni fi butuni ardı zulümat ma hum illa şuaatu şemsil Kur'an temesselu li mesabih. Sonra müşahede ettim ki o zulümat arzının içlerinde bana medet veren o nurlar Kur'an güneşinden bana misbahlar şeklinde temessül eden şualardır. Allahümme ec'alil Kur'ane nuran li ukulina ve kulubina ve ervahina ve murşiden li enfusina. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.